Bakın Mu kıtasının içinde farklı 4 tane dil konuşuluyor. Bakın farklı diller var ama sembolizmi aynı. Peki neden farklı diller var? Demek ki farklı uygarlıklar var. Neden savaş var? Farklı genler var. Sirius B'den gelen Mu kıtasının klanlarından bir tanesi Enki dediğimiz Anu'nun evlatlarından olan orada farklı bir türlerden bir tanesiydi. Mu'nun içindeki bu reptilyan melezleri Atlantis'i kuruyor bak. Rivayetlerin birçoğu şu yönde. Atlantis yuvarlak bir ada şeklinde, işte kanallar var ve bu adanın en ortasında bir tane tapınak var. Tapınak neye tapılıyor burada? Poseidon. Poseidon tapınağı var. Peki Poseidon orada mı? Hayır. Nerede peki? Poseidon'a tapıyorlar ama Poseidon Atlantis'te değil. Atlantis'in kurucusu Poseidon. Bakın lojistik desteği veren Poseidon. E peki Atlantis'i kim yönetiyor? Adı ne? Atlantis. Tabii ki Atlas. Atlas kim? Atlas Poseidon'un oğlu. Yani Marduk diye bildiğimiz şahsın ta kendisi.